Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 7. sınıf 1. dönem konularının ki dil bilgisi konuları da dahil hepsini tekrar niteliğinde soru çözerek pekiştireceğiz. 7. sınıf 1. dönem konuları veya diğer konularla alakalı anlaşılmayan yerler varsa eğer bunları yorumlardan sorabilirsiniz. Memnuniyetle yanıtlarım. Hadi şimdi hep birlikte 1. dönem konularını hem tekrar edelim hem de soru çözerek pekiştirelim. Birinci sorumuz. Aşağıda verilen cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangi anlamda kullanıldıklarını gösteriniz. 7. sınıfa başlar başlamaz bizi bu konu karşılamıştı. Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam. Artık bu konuyu adımız gibi bilmeliyiz. Çünkü 5. sınıftan beri karşımıza çıkıyor. Şimdi inceleyelim. Yaptıklarımızdan haberi olursa işte o zaman yandık kelimesinde yandık sözcüğünün yani zor duruma düşmek anlamına geldiğini biliyoruz. Gerçek anlamdan tamamen uzaklaşmış ve mecaz anlam kazanmış. İkinci cümle. Yaptığı hata yüzünden sıkıntıdan kurtulamadı. Yaptığı hata yüzünden sıkıntıdan kurtulamadı. Sıkıntı kelimesi gerçek anlamda kullanılmış. İşaretliyoruz. Onun davranışlarında hep bir incelik vardı. İncelik vardı. Neyde var ama davranışlarda var bu incelik. Davranışlarda inceliğin olması gerçek anlamdan tamamen uzaklaştığını gösterir. Eğer bir nesneden ince diye bahsetseydi o zaman gerçek anlam derdik. Mecaz anlam kutusuna işaret atıyoruz. Tiyatroda dekor olmazsa olmaz unsurdur. Dekor sözcüğünün altı çizili. Ve hangi daldan bahsediyor bakın? Bir tiyatro dalından bahsediyor. Bilim, sanat, spor, edebiyat, müzik gibi herhangi bir alanla ilgili o alana özel bir kelime kullanıyorsa biz buna diyorduk ki terim anlam. Hemen buraya işaret atıyoruz. Önüne çıkan taşı yoldan kaldırmak bir hayli zor oldu. Önüne çıkan taşı. Taş, bildiğimiz taştan bahsediyor. O yüzden diyeceğiz ki gerçek anlam. Havalar ısınınca rengarenk çiçekler kendini göstermeye başladı. Havaların ısınması yine hepimizin aklına gelen anlam, yaz mevsimi gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla ısınmak sözcüğü gerçek anlamda kullanılmış. Demek ki birinci dönem konu tekrarı olarak ilk konu gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlammış. Bakalım birinci dönem biz hangi konuları işlemişiz? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim kullanılmamıştır? Deyimler karşımıza çıktı. Demek ki 7. sınıf 1. dönem konu başlıklarından bilmemiz gereken diğeri deyimmiş. Hadi şıkları inceleyelim. Fabrika bacalarından çıkan dumanların zararsız olduğunu savunarak damarıma basıyordu. Damarına basmak. Deyimi yakaladınız mı? Hadi çizelim altını. Damarına basmak bir deyimdir. B. Sokaktaki hayvanların sığınacak bir yer aradığını her gördüğümde içime bir ateş düşer. İçine ateş düşmek. Bu bir deyimdir. Geri dönüşüme gönderilmeyen plastiklerin doğaya verdiği zararı yabana atmamalıyız. Yabana atmak, yabana atmamak bu bir deyimdir.
Altını çizelim. Ve son olarak doğayı korumak, çevreyi kirletmemek herkesin görevidir. Tek tek cümlelere, kelimelere baktığımız zaman burada bir öbekleşmiş sözcük göremiyoruz. Dolayısıyla deyimin olmadığı şık D şıkkıymış. Hemen işaretliyoruz. Demek ki 7. sınıf 1. dönem konu başlıklarından diğeri deyimmiş. Deyimleri tekrar ettik. Şimdi diğer soruya bakalım. Numaralanmış cümlelerin anlam özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sırayla verilmiştir? Birinci cümle. Hayatın her döneminde başarılı olmak için bu yolda ilerliyor. Bakın, bize anlamla ilgili bir soru sordu. Yani cümleler amaç sonuç mu, neden sonuç mu, koşul sonuç mu, buna bakmamızı istiyor. Birinci dönem konu başlıklarından diğeri buydu. Cümlelerin amaç sonuç mu, neden sonuç mu olduğunu nasıl anlıyoruz? Cümlenin orta kısmına odaklanalım bakın. Hayatın her döneminde başarılı olmak için bu yolda ilerliyor. Mek için, mak içini görüyorsak hemen diyorduk ki adımız gibi biliyoruz biz bunu. Mak için, mek için varsa bizi amaç sonuç cümlesine götürürdü. A şıkkı amaçla başlamış, C şıkkı amaçla başlamış, B ve D elendi. Direkt olarak iki şık gitti. İkiye bakalım. Yavru penguenler yeterince büyüdüklerinde yüzme dersleri almaya başlarlar. Yüzme dersleri almaya başlamaları bir sonuçtur. Ama buna ulaşmanın bir şartı varmış. Neymiş bu? Yavru penguenlerin yeterince büyümeleri. Yeterince büyürlerse, bakın burada SSA ile kurmamış ama biz anlam olarak bunun bir koşul içerdiğini anlayabiliyoruz. Yeterince büyüdüklerinde, yani yeterince büyürlerse yüzme dersleri almaya başlayabilirler. SSA şart gibi anlamı varsa cümlede koşul anlamı vardır. Dolayısıyla ikincisi koşul olacak. A ve C şıkkına baktığımız zaman ikincisi koşul olan C şıkkında var. A şıkkı neden demiş olamaz. Son olarak üçüncü cümleye de bakalım. Farklı ülkeleri gezmeyi çok sevdiğinden turizm bölümünü seçti. Turizm bölümünü seçmesi bir sonuçtur. Peki neden turizm bölümünü seçmiş? Farklı ülkeleri gezmeyi çok sevdiğinden, çok sevdiği için, dığı için anlamı taşıyorsa burada bir neden sonuç anlamı var diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacak. Amaç, koşul ve neden olacak cümlemiz C şıkkı olacakmış doğru cevabımız. Hadi diğer sorudayız. 7. sınıfın 1. dönem konu başlıklarından diğeri söz sanatları. Aşağıda verilen cümlelerle söz sanatlarını eşleştiriniz demiş. İlk cümleyi okuyalım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. İstiklal Marşı'ndan bir dize görüyoruz. Yırtarım dağları. Dağları yırtması, enginlere sığmam, taşarım demesi bize hangi sanatı gösteriyor? Elbette olan bir şeyi çok daha büyük gösterme anlamı olduğu için abartma sanatı var. 1A yani abartma sanatı diyeceğiz.
2. Hırçın bir fırtınayı düşünüyordu Deniz. Deniz düşünüyor bakın. Kimi düşünüyor? Hırçın bir fırtınayı düşünüyor. Her iki tarafta da insan dışındaki bir varlığın insana ait özellik kazandığını görüyoruz. Dolayısıyla 2 B kişileştirme olacak ve diğerine bakalım. Çiçekler solup solup tekrar açıyorsa, solmak ve açmak birbirinin zıttı anlamlar içermiyor mu? Dolayısıyla burada sanat olarak D tezatlık sanatı yani zıtlık sanatı var diyeceğiz. Melekleri andıran bir güzelliği vardı. Melekleri andıran bir güzellik demek yani melekler gibi, melekler kadar güzel demek. Gibi ve kadar edatlarını görüyorsak burada benzetme sanatının yapıldığını anlayacağız. Dolayısıyla son cümlemizde C olacak, benzetme sanatı. Ve diğer sorudayız. Birinci dönem nokta, virgül, noktalama işaretlerinden en çok kullandığımız ve karşımıza soru olarak çıkan konu başlıklarından birisi. Virgülle ilgili bir soru var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül farklı bir amaçla kullanılmıştır? Virgülün amaçları vardı, kullanım amaçları. Bakalım. A. Tembellik, düşüncesizlik ve bencillik onu bu hale getirdi. Tembellik, düşüncesizlik ve bencillik. Bakın bunlar birbiriyle anlamca yakın eş görevli sözcükler. Eş görevli, anlamca yakın sözcükleri birbirinden ayırmak için kullanılmış burada virgülümüz. Dolayısıyla buradaki görevi bu. B. Hasta doktorun ne zaman geleceğini sordu. Hasta doktorun ne zaman geleceğini sordu. Eğer buradan virgülü kaldırsaydık hasta doktorun ne zaman geleceğini sordu. Hasta doktor diye bir tamlama kurmuş olabilirdi ve bir anlam kargaşası meydana gelebilirdi. Burada özneyi ayırmak için, anlam kargaşasını engellemek için kullanılmış virgülümüz. Dolayısıyla A ve B'de farklı gördük bakın görevini. C'ye bakalım. Terbiyeli, düşünceli, çalışkan bir arkadaşımızdı. Yine birbiriyle yakın anlamda eş görevli sözcüklerin ayrılmasında kullanılmış virgül. Yani A ve C şıkkında aynı görevde. Denizli acılı yemekler, soğuk ayranlar, güzel sohbetlerle dolu bir ortamdı. Yine burada da birbirine yakın, eş görevli ya da anlamca birbirini tamamlayan sözcükler sıralanmış ve bu amaçla virgül kullanılmış. A, C ile aynı görevde yani Denizli şıkkında eliyoruz. B şıkkı virgülün farklı işlevde kullanıldığı şık olarak karşımıza çıkmış. Diğer sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? 7. sınıfın 1. döneminde büyük harflerin kullanımıyla da ilgili bir sürü etkinlik yapmıştık. Dolayısıyla bilmemiz gereken konu başlıklarından diğeri. Şimdi şıkları inceleyelim. A. Yazar 27 Ocak günü doğmuştur. 27 Ocak diyor. Ocak kelimesi bir tarih bildiriyor, ay bildiriyor ve önünde bir rakam var. Yani kaç Ocak olduğunu biliyoruz. 27 Ocak. Bugünü tek bir güne indirgemiş.
O zaman artık bu özeldir. Özel olacağı için Ocak kelimesinin büyük harfle yazılması gerekiyordu. 27 Ocak dediğinde önünde rakam olduğu için Ocak kelimesinin büyük yazılması gerekiyordu. Burada ocağı küçük yazarak büyük harf hatası yapmış. Hemen A şıkkını bulduk, yanlış şık. Diğerine de bakalım. Kurtuluş Savaşı milletin ölüm kalım savaşıydı. Kurtuluş Savaşı, evet, dönem tarih bildiren durumları her zaman büyük harfle yazıyoruz. Papağanımız Geveze bizi terk etti. Papağanımız Geveze. Papağanımızın bir adı var, ismi Geveze'ymiş. Eğer bir hayvana biz bir isim takarsak o da artık özel isim olarak değerlendirilir ve her zaman büyük harfle yazılır. Dolayısıyla C şıkkı da doğru. Denizli, hepimizin toprak dedesi Hayrettin Karaca vefat etti. Hayrettin Karaca'yı biz toprak dede olarak tanımlıyorduk. Yani ona bu ismi vermiştik. Dolayısıyla bu da özel isim olarak değerlendirilir. Büyük harfle yazılır. Ama A şıkkı yanlıştır. Hadi diğer soruya bakalım. Evet, 7. sınıfta bizi en çok meşgul eden dil bilgisi konusuyla karşı karşıyayız şimdi. Aşağıdaki fiilleri istenilen kip ve kişide çekimleyiniz diyor. Hadi birlikte bunları çekimleyelim. Birinci fiilimiz gülmek. Gülmek fiilini geniş zaman ve birinci çoğul kişiye göre çekimleyin demiş. Geniş zaman ekimizi hatırlayalım. Geniş zaman ekimiz neydi? R. Eğer kendinden önce ünsüzle başlayan bir fiilse er, ar, ır, ir şeklinde konu kullanabiliyorduk. Birinci çoğul kişi diye kastedilen kimdi? Şuraya kişileri hemen bir yazalım, hatırlayalım. Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Burası tekillerdi bu kısım. Ben, sen, o. Biz, siz, onlar çoğullardı. Bize diyor ki birinci çoğul kişi. Birinci çoğul kişi kim o zaman? Biz. Buna göre çekimleyeceğiz. Birinci çoğulumuz biz. Yani o zaman nasıl dememiz gerekiyor? Fiilin kökünü yazıyoruz. Güler, güler, iz. Güleriz. Biz güleriz. Bakın ne yaptık? Fiilin kökünü yazdık. Ardından geniş zaman kipimizi yerleştirdik. Burada er şeklinde kullanıyoruz. Güler, güler, iz. Kim güler? Biz güleriz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. İkinci fiil koşmak. Gelecek zamanda birinci tekil kişide. Ecek acak değil miydi gelecek zaman kipimiz? Birinci tekil kişi kim? Ben. Hemen altına yazalım. Yani ben koş, acak, acak diye yazamayız, yumuşayacak, koşacağım diye yazacağız. Koşmak fiil kökü, ecek acak, gelecek zaman kipi. Kim koşacak? Ben koşacağım. Bu da birinci tekil şahıs eki. Diğerine bakalım. Oturmak fiilini gereklilik kipi ikinci tekil kişide çekimle demiş. Gereklilik kipi melimalı değil miydi? Hemen altına yazalım. İkinci tekil kişi kim? Sen. O zaman otur fiilin kökünü hemen yerleştiriyorum. Otur malısın.
Oturmalısın. Otur fiil kökü, meli malı gereklilik kipi, sın ikinci tekil şahıs eki diye açıyoruz. Okumak. Görülen geçmiş zamanda üçüncü tekil kişiye göre çekimle demiş. Geçmiş zaman iki taneydi. Birisi görülen geçmiş zaman, birisi duyulan geçmiş zamandı. Görülen geçmiş zamanın eki d, di, t, ti, tu, tü idi. Üçüncü tekil kişimiz o. Okumak fiilinin hemen kökünü alıp koyuyorum buraya. Okudu. Kim okudu? O okudu. Bakın üçüncü tekil kişi çekiminde sadece zaman kipini koyuyoruz. Buraya ayrıca bir kişi eki gelmiyor. Oku fiilimizin kökü. Devam. Durmak fiilini istek kipi birinci çoğul kişide. İstek kipimiz neydi? E, A. Birinci çoğul kişimiz kim? Biz. İlk cümlemizde böyleydi. Ne yapıyoruz? Durmak fiilinin kökünü yerleştiriyoruz. Ardından istek kipi duralım. Kim duralım? Biz duralım. E, A istek kipi, birinci çoğul kişi lım diye kullanıyoruz. Elim alım şeklinde karşımıza çıkıyor istek kipinde. Dikkatli olalım. Gitmek fiilindeyiz. Emir kipi ve ikinci çoğul kişiye göre çekimleyin demiş. Emir kipinin kendine ait bir kip eki yoktu, unutmayalım. İkinci çoğul kişi kim? Siz gidin diyeceğiz. Şimdi birinci tekil ve birinci çoğul çekiminin de emir kipinde olmadığını hatırlayalım. Çünkü kişi kendi kendine emir veremezdi. Bu ayrıntıdan sonra fiilimizin kökü gitmek. Fakat yumuşama gerçekleşecek. Gidin. Siz gidin. Bunu biraz daha kibar söyleyebiliriz. Gidiniz dediğimiz zaman ne yapmış olacağız? Emir kipine göre ikinci çoğul kişiye göre çekimlemiş olacağız. Ve son örneğimiz. Susmak. Şimdiki zaman. Şimdiki zamanın eki yordu. Üçüncü çoğul kişi kimdi? Onlar. Susuyorlar diye yazacağız. Susmak fiil kökü. Susuyor. İki tane ünsüz harfimiz olacağı için araya yardımcı ünlü giriyor. Susuyorlar. Kim susuyorlar? Onlar susuyorlar. Şimdiki zaman ve üçüncü çoğul kişi eki olarak açmış olacağız. Şimdi diğer soruya bakalım. Diğer sorudayız. Aşağıdaki cümlelerde geçen fiilleri bulup altını çiziniz. Bulduğunuz fiillerin olumsuz soru çekimini örnekteki gibi yapınız. Yine 7. sınıfta bizi en çok ilgilendiren konu başlıklarına devam ediyoruz. İlk örneği kendisi yapmış. Akşam erkenden uykum gelir. Gelmek fiilinin altını çizmiş ve gelmez mi olumsuz soru haline çevirmiş. Hadi diğerlerini birlikte yapalım. Hafta sonu pikniğe gideceğiz. Cümlemizin yüklemi yani çekimli fiili gideceğiz değil mi? Gitmek fiilimizin kökü. Gideceğiz'i olumsuza çevirdiğimiz zaman gitmeyeceğiz olur. Bir de onu soru haline getirdiğimiz zaman gitmeyeceğiz mi diye yazarız. Hadi yerleştirelim.
Gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz mi diye çevirdik. Ve diğerine bakalım. Kuraklığı önlemek için ağaç dikmeliyiz. Dikmeliyiz fiilimiz burada. Dikmeliyiz. Meli malı gereklilik kipine göre çekimlenmiş. Bunu olumsuza çevirdiğimiz zaman dikmemeliyiz diyeceğiz. Ama bir de soru ekleyeceğiz. Dikmemeliyiz mi? Her zaman soru ekinin sona geldiğini görüyoruz. Dikmemeliyiz, dikmemeliyiz mi? Evet, bu şekilde çeviriyoruz. Teknoloji gelecekte daha fazla gelişse, gelişse cümlemizin yüklemi SSA şart kipine göre çekimlenmiş. Gelişmese mi diyeceğiz. Gelişmese mi? Evet, soru hali, olumsuz hali bunlarla sağlanıyor. Evimize asansörle çıkalım. Çıkalım. Elim alımın birinci çoğul şahıs çekimini görüyoruz istek kipine göre. Çıkmayalım mı dememiz gerekiyor. Çıkmayalım, çıkmayalım mı dediğimiz zaman istek kipinin olumsuzunu yapmış oluyoruz ve soru halini. Ablam üniversiteye başladı. Başladı fiilimiz. Başladı olumlu, başlamadı olumsuz. Başlamadı mı dediğimiz zaman olumsuz yapmış oluyoruz. Hem de soru haliyle. Başlamadı mı? Her zaman soru ekinin ayrı yazıldığını bu arada unutmayın arkadaşlar. Dikkatli olun. Şimdi diğer sorudayız. 7. sınıfta kafamızı meşgul eden diğer konu başlığı ki o da zarflar. Aşağıdaki cümlelerde geçen zarfları bulup türünü işaretleyiniz demiş. Kaç tane zarfımız vardı? Durum, zaman, miktar, soru ve yer yön zarfı. Önümüzdeki yıl yurt dışına çıkacağım. Bir kere şunu unutmayın arkadaşlar. Zarfları bulurken önce eğer yüklemi yani cümlenin fiilini bulursanız soruları hep ona yöneltmelisiniz. Soruları ona yönelttiğiniz zaman sizi zarfa götürecektir. Bunu unutmayın. Önümüzdeki yıl yurt dışına çıkacağım. Burada çıkmak fiiline ben neler sorabilirim? Nereye çıkacağım diyebilirim ya da ne zaman çıkacağım diyebilirim. Bu iki sorunun cevabını görüyorum çünkü cümlede. Ne zaman çıkacağım? Önümüzdeki yıl. Peki ne zaman, yani bir yüklemi, bir fiili zaman bakımından nitelerse beni neye götürürdü? Zaman zarfına götürürdü. Hemen işaretimiz buraya geliyor. Ne zaman çıkacağım? Önümüzdeki yıl çıkacağım. Zaman zarfını işaretliyoruz. Zaman sorusuyla ilgili ne zaman sorusuna yanıt verdiği için.
2. Kendini biraz toparlamalısın. Hadi yine yüklemin altını çizelim. Toparlamalısın. Ona ne sorabiliriz? Ne kadar toparlamalısın? Biraz toparlamalısın. Ne yaptı bakın, fiili miktar bakımından bir özelliğini gösterdi, miktarını gösterdi. Ne kadar sorusunu sorduk, cevap aldıysak bu bizi neye götürecektir? Miktar zarfına. Hemen buraya işaret attık. Bunca işi nasıl yapıyorsunuz? Hadi fiilin yine altını çizelim. Nasıl yapıyorsunuz? Neyi yapıyorsunuz? Bunca işi. Şimdi neyi diye sorsak buna cevap verir ama neyi diye bir soru zarfı kalıbımız yok. O yüzden onunla işimiz yok. Peki başka ne olabilir? Nasıl yapıyorsunuz diyor bakın. Nasıl? Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz diye yanıt verebiliriz. Nasıl diye sorduğumuz aslında şu soru aynı zamanda bir soru zarfı kalıbıdır. Nasıl kelimesi bir fiili soru bakımından nitelemiştir. Dolayısıyla burada bir soru zarfı vardır diyeceğiz. Hemen buraya işaret atıyoruz. Spor yaparken dikkatli olmalısın. Olmalısın fiilimiz. Nasıl olmalısın? Dikkatli olmalısın. Bakın burada nasıl sorusuna direkt olarak yanıt veriyor. Dikkatli olmalısın. Durum bildiriyor bize. Nasıl sorusunu sorduğum zaman beni durum zarfına götürürdü. Bu arada şöyle üzerine isterseniz birlikte yazalım. Nasıl sorusunu sorduğumuz zaman cevabı verirse durum zarfıdır. Ne zaman sorusunu sorduğumuz zaman cevabı verirse zaman zarfıdır. Ne kadar sorusunu sorduğumuz zaman bize cevabı verirse miktar zarfıdır. Soru zarfı ise fiili bir soru sözcüğünün nitelediğini görüyorsak ki bunlar bakın burada ne kadar, ne zaman, nasıl, işte bu soruların hepsini eğer ben cümlenin içerisinde görüyorsam fiili niteler şekilde o zaman soru zarfı olmuş olur. Yer yön zarfı ise nereye, nere diye sormalıyız aslında. Nereye dediğimiz zaman eğer bir yer yön ekinin, yani mesela dışarı sözcüğünü düşünün. Dışarıya şeklinde kullanılırsa isim olur. Dışarı sadece ek almamış haliyle kullanılırsa yer yön zarfı olur. O yüzden nereye demeyelim, nere diyelim, aklınızda bunun ek almadığı kalsın. Şu dışarı sözcüğünü de şuraya yazıyorum. Dışarı derse evet okey bir yer yön zarfıdır. Ama dışarıya derse bakın şöyle dışarıya şöyle ek aldığını görürseniz asla bu bir yer yön zarfı değildir. Bunu unutmayalım. Bu hatırlatmadan sonra devam edelim. Arabayı çöpten ileri park et. Park et bizim fiilimiz. Nereye park et? Bakın biraz önce anlattık. Nereye park et? İleri park et. Nereye demiyoruz bilerek. Çünkü ileriye olsaydı bu bir zarf olmazdı. İleri, geri, aşağı, yukarı eğer yer yön bildiren sözcükler ek almamış haliyle kullanılıyorsa bu bir yer yön zarfıydı. Buraya işaret atıyoruz. Tahminen ne zaman evde olursun? Ne zaman evde olursun? Ne yaptı bakın? Yüklemi yani fiili bir soru kelimesi. Şurada yazmıştık bu soru sözcüklerini.
Niteledi. O yüzden soru sözcüğünün kendisini görüyorsak soru zarfı var diyeceğiz cümlede. Kardeşim odasını güzelce topladı. Topladı fiilimiz burada. Nasıl topladı? Güzelce topladı. Durum bildiriyor. Fiilin durumunu bildiriyor. Biraz önce söylemiştik. Durum zarfının sorusu nasıldı? Buraya işaret atıyoruz. Hayallerine ulaşmak için çok çalışmalısın. Çalışmalısın bizim fiilimiz. Ne kadar çalışmalısın? Çok çalışmalısın. Ne kadar sorusunu sorduğumda yanıt verdiğini görüyoruz değil mi? Ne kadar sorusu bizi neye götürürdü? Miktar zarfına işaretimiz buraya. Akşamki çöpleri dışarı attım. Attım bizim fiilimiz. Nereye attım? Buna uygun soru bakın burada yine. Nereye attım diyebiliriz. Evet ama biz unutmayalım diye bu sözcüğün ek almadığını nere diyoruz. Yer yön bildiren dışarıya şeklinde kullanılmadığı için burada bir yer yön zarfı var diyeceğiz. Hemen işaretimiz buraya geliyor. Ve son örneğimiz. Aradığınız kişi az önce çıktı. Çıktı yüklemimiz yani fiilimiz. Ne zaman çıktı? Az önce çıktı. Zaman bildiren bir sözcük kullanılmış ve zaman zarfı var diyeceğiz. İkinci kutuya işaretimizi attık. Demek ki 7. sınıf 1. dönem çok iyi bilmemiz gereken diğer konu zarflarmış. Dikkatli olalım. Evet, 7. sınıfta metin türleri de görmüştük bu arada. İlk parçalarımız, ilk metinlerimiz, işlediğimiz ilk konular öğretmenimiz hangi metin türüne ait olduğunu anlatmıştı. Bakalım bu küçük paragraflarla metin türlerini hatırlayabilecek misiniz? Aşağıdaki metinlerin türlerini bulup kutucuklara yazınız diyor. Nurullah Ataç'ın yarattığı sözcüklerle şiir yazılabilir mi diyorsunuz. Bakın ne yaptı? Cümleye bir soru sözcüğüyle giriş yaptı. Yazılabilir mi diyorsunuz diyor bakın şu kısmı. Sanki karşısında birisi varmış da onunla konuşuyormuş gibi bir hava var değil mi? Sonra kendisi yanıtlıyor. Yazılmaz tabii. Ve şu tabii kelimesinin samimiyetini görüyor muyuz? Samimi bir dil var. Ama o sözcüklerden tutanları ile ileride pekala yazılabilir. Zaten bugün Nurullah Ataç'ın böyle bir şey söylediği yoktur. Konuşma dilinden ayrı bir şiir dili benim şiir anlayışıma göre olamaz. Bakın Melih Cevdet'in, Oktay'ın ve onlar gibilerin şiirlerine. Hepsi sizin benim konuşurken kullandığımız sözcüklerle yazılmıştır. Bence şiir de doğru yolda budur. Bence ifadesini gördük bir de bakın bunun altını çizelim. Eğer samimi bir dil görüyorsak, konuşmadaki kullandığı ifade sizli bizli ifadelerse, bize soru soruyor, ardından da yanıtını kendi veriyorsa bu metin türü bize neye götürürdü? Elbette ki sohbet, söyleşi türüne götürürdü. Hemen bunu yazalım. Sohbet diyeceğiz. Çünkü metin üzerinde bir sürü ipucu yakaladık. Diğer metine bakalım. 17 Nisan 2013.
Tatilimizi daha verimli geçirmek için kardeşimle erken uyanıp evimize yarım saat yürüme mesafesinde olan sahile indik. Uzunca bir yürüyüşten sonra yorulup yanımızda getirdiğimiz kahvaltılıklardan atıştırdık. Bugün hava denize girmek için biraz soğuk. Deniz havası aldıktan sonra günümüzün geri kalanını antik kalıntıları gezmeye ayırdık. Çok etkileyici yerlerdi. Yıllardır buraları ziyaret etmemiş olmanın pişmanlığını yaşıyorum. Yarın ise yeni başka bir tarihi yeri gezmek üzere kardeşimle sözleştik. Bakın ne yaptı? Bir parçaya başlamadan önce yukarıya bir tarih attı. Eğer tarih varsa biz bunu günü gününe yazıldığını anlamaz mıyız? Günü gününe yazılıyorsa, kendisinin gün içerisinde yaptığı şeyleri anlatıyorsa biz hangi metin türünden bahsediyoruz demektir? Tabii ki günlük. Evet, metin türümüz günlük olacak. Diğer metni okuyalım. Abidin Dino İstanbul'da doğdu. Çocukluğu İsviçre ve Fransa'da geçti. 1925 yılında ailesiyle birlikte döndüğü İstanbul'da Robert Koleji'nde öğrenim görmeye başladı. Resim sanatına olan ilgisi nedeniyle buradaki öğrenimini yarıda bıraktı. İlk çizimleri dönemin çeşitli dergilerinde yayımlandı. Eski Sovyetler Birliği'nde sinema eğitimi aldı. Daha sonra Paris'e gitti. Paris'te dönemin önemli şair ve ressamlarıyla tanıştı. 1939'da yurda döndü. Resimlerinde halktan kişileri özgün desen ve çizgilerle yansıttı. Sanatçı yurt dışında çeşitli ülkelerde sergi açtı. Parçanın ilk cümlesi nasıl başladı? Abidin Dino'dan bahsetmeyle başladı. Onun doğumunu söyledi, nerede doğduğunu söyledi, sonra nerede yaşadığını söyledi. Kronolojik sırayla onun hayatına dair bilgiler vermeye devam etti, değil mi? O zaman ünlü bir şahsiyetin hayatından bahsediliyorsa, onun hayatını kronolojik sırayla anlatıyorsa bu bizi hangi metin türüne götürürdü? Elbette biyografi. Hemen buraya yazıyoruz. Biyografi. Ve diğer metindeyiz. Çemberlitaş'ta Sultanahmet'e doğru inen sokaklardan birinde kocaman bir konakta doğmuşum. Harem ve selamlık halinde iki kapılı, dört katlı ve bilmem kaç odalı bu konak içinde yakıcı hatıraların kaynaştığı tütsü çanağıdır. Renk renk, şekil şekil, fısıltı fısıltı hatıralar. Bazen de çığlık çığlık. Çocuk denecek kadar gençken yazdığım Bir Yalnızlık Gecesinin Vehimleri isimli hikayemdeki mekan işte bu konak. Bu hangi metin türünden alınmış olabilir? Giriş cümlesi olarak buna odaklanmamız lazım. Çemberlitaş'ta Sultanahmet'e doğru inen sokaklardan birinde kocaman bir konakta doğmuşum. Yani ünlü bir şahsiyet kendi hayatını anlatmaya başlıyor muhtemelen. Dolayısıyla kendi hayatını anlatırken kendi hayatında etki eden önemli yerleri de vermeye devam ediyor. Dolayısıyla ünlü bir şahsiyetin kendi hayatını anlattığı metin türlere biz ne diyeceğiz? Otobiyografi olduğunu anlıyoruz. Ve böylece metin türlerini tekrar etmiş olduk. Birinci dönem konu başlıkları olarak otobiyografi, biyografi, günlük ve sohbet tarzlarını bilmemiz gerektiğini hatırlamış olduk.
Birinci dönem konu tekrarını yaptığımız bu ders umarım sizin için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Diğer ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.